Sünnet bedensel bir takım şekillerden ibaret değildir. Zira sünnet Kur'an'ın yaşanmış bir hayata dönüşmesidir. Sünnet şehadet misakına sadakattir. Emanet misakına riayettir. Kalbin sünnetleri vardır, ruhun sünnetleri vardır, aklın sünnetleri vardır, dilin sünnetleri vardır. Kalbin sünneti kalp kırmamaktır. Kalbin sünneti gönül Kâbesini herkese ama herkese açmaktır. Yaradan'dan ötürü hoş görmektir. Aklın sünnetleri vardır. Tefekkür etmektir, tezekkür etmektir, tedebbür etmektir. İlimdir, hikmettir, marifettir. Ruhun da sünnetleri vardır. Mahlukata Allah'ın cemal sıfatı üzerinden bakabilmektir. Nezakettir, nezahettir, zerafettir, edeptir. Dilin de sünnetleri vardır. Doğru sözdür, kavli kerimdir, kavli sedittir, kavli hasendir. İftiradan, gıybetten dili korumaktır. Sünnet ilahi ve nebevi ahlaktır.